Merhaba. Şimdi tekrar hani arabalarımı göstermiştim ya öbür bölümde. Şimdi oynayalım. Dınınını. Şimdi hangisini isterseniz yorumlarda yazın. Lamborghini mi? Ondan sonra şuradaki mavi arabamız şurada işte. İşte hadi oynayalım. Bununla mı? Tamam, seçim yaptık. Bununla. Hot Wheels. Buna Hot Wheels sanmayın. Ve bu videoyu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hangi araba daha öne gidecek ona bakalım. Attım. Bu buraya kadar gitti. Attım. Buraya gitti. Aslında benim sayemde. Hop fırlattım. Oraya kadar gitti. Galiba en öndeki kazanacak. Atıyorum. Kamerayı tutmakta. At. Allah atamadım. Attım. Oraya kadar gitti. Dur bari düzelteyim. Şurada. Oraya kadar gitti. Attım. Oraya kadar gitti. Hizasını bölüştüreceğiz biz. Attım. Nerede? Oo. Bakalım. En önde o. Hadi o zaman. Yani birinci olduğu için şöyle yapsak, birinci oldu ya. Şimdi onu birincilik yerine koyalım. Birincilik yeri üst taraf olsun masam. Masama koydum. Kitabımı çekeyim şurada. Tamam. Koydum. Şimdi bunları tekrar dizeyim. Diziyorum. Ondan sonra acaba ikinci en sona kalan kaybedecek. Bilmiyorum. Kamera da yakın gösteriyor ama yanıltıyor insan. Aslında bayağı bir uzak şu an bakıyorum. Aldım. Anlamadıysanız sonunda göreceksiniz ne dediğimi az önce. Şimdi şuraya koyalım. Şimdi ilk önce şu ortadakini atalım mı? Kırmızı olan. Atıyorum.
Hot Wheels'lardan ben birisini atıyorum. Attım. Oraya kadar gitti. Hep de şuradan çekelim. Küçük milyon kaldı hala var. Aa, şarjım bitiyor. Neyse. Onu da attım. Bunu da atıyorum. Oraya kadar şarjım bitiyor ya. <laughs> Vallahi. Hmm. O da oraya kadar gitti. Bu da buraya kadar gitti. Yani kazanan o. O zaman görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci defa söylüyorum. Görüşürüz.